Kadın olmak ne demek? Kadın olmak sadece bir kimlik değil, bir mücadeledir. Ve biz bu mücadeleyi anlatıyoruz. Bazen gözyaşıyla, bazen sessizlikle ama hep gerçeğin sesiyle. Hoş geldiniz.
Ben Elif, otuz beş yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Babam devlet memuruydu. Annem ev hanımı. Üç kardeştik. Ben ortancaydım. Sessiz, ölçülü ama herkesin birbirinden uzak yaşadığı bir evde büyüdüm. Sevgi vardı ama dokunulmazdı. Konuşulmazdı. Göz teması bile kısıtlıydı. Biz utanmayı terbiye sayan bir evde yetiştirildik. İlkokul birinci sınıfın yaz tatiliydi. Babamın teyzesinin oğlu, <laughs> yani benim dayı diye saydığım adam, o yaz çok sık sık gelmeye başlamıştı bize. Ailem onu çok severdi. Evli değildi. yirmi sekiz otuz yaşlarında sessiz, kibarlığıyla bilinen bir adamdı. O yaz annem birkaç kez pazara giderken beni yalnız bırakmıştı. Güvenilir bir ortamda olduğumu düşünüyordu. Ama değildim.
Bir gün evde yalnızken kapı çaldı. Açtım. Dayım gelmişti. Çikolata getirmişti. Salona geçtik. Ben televizyon izliyordum. O yanıma oturdu. Bacağımın üzerindeki elleri ilk başta şaka gibi gelmişti bana. Sonradan ağırlaştı. Ne olduğunu anlayamadım. Nefesim sıklaştı. Kıpırdayamadım. Belki fiziksel bir temas değildi ama ruhen bir kırılma anıydı. Artık evimize her geldiğinde aynı şakaları yapmaya başlamıştı. Saçlarımı okşarken eli enseme inmeye başlamış. Kulağıma eğilip fısıldayarak "Çok güzelleşmişsin" demeye başlamıştı. Bir akşam annem komşudayken banyoda yalnızdım. Kapı çalındı, dayım misafir geldim diyerek içeri girdi. Banyoya yaklaştı. Kapıyı kilitleyemedim. Hadi bakalım büyümüş müsün bakalım dedi. Elini sırtıma koydu. Dona kaldım. Kimseye hiçbir şey diyemedim. Ardından bir anda uzaklaştı. O gün hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ettim. Ama bana her şey olmuştu o gün.
Korkunun ilk yerleştiği andı bu. İliklerime kadar hissettim. İlk sessizlik kararını yaz tatilinde kalabalık bir akşam yemeğinden sonra aldım. Hep birlikte bir odada uyuyorduk. Gece uyurken üzerimde bir el hissettim. Gözlerimi açtım. Karanlıkta sadece onun gölgesiyle karşılaştım. Yavaşça pijamamı sıyırıyordu. Özür dileyerek bunları anlatmak çok zor benim için. Yavaşça pijamamı sıyırıyor. Benim bedenime dokunuyordu. Bağırdım aniden. Aniden odadan fırlayıp kaçtı. Kuzenlerim uyandı. Yengem geldi. Ben hiçbir şey söyleyemedim. Korktum sadece. Kabus gördüm dedim. Yalan söyledim ben orada. Bedenime dokunduğunu söyleyemedim.
Çünkü bana kimse inanmazdı. Çünkü ben utandım. Çünkü bizde bu konuşulmazdı. Ergenliğim başlamıştı. Regl olduğumu anneme utangaç bir şekilde bana ped, uza- ped uzattı. Ve kimseye regl olduğunu söyleme dedi. Ya ben bu konuda bile neden utanıyorum bir kadın olarak? En doğal hakkım. Bedenim büyüyordu. Ama ruhum hala dokuz yaşında kalmıştı. Dayım hala eve geliyordu. Ama artık bana bakarken yüzünü gizliyordu. Ben de hep başımı öne eğiyordum. İlk defa utandığım şey kendi vücudumdu. Lisede birine aşık oldum. O da beni seviyordu. Elimi tuttuğunda mideme kramplar giriyordu. Ama gözlerim dolup eve gidip saatlerce ağlıyordum. Aşk acısından değil. Elime dokunan o çocuğun elini bacağımda hissettiğim dayım geliyordu aklıma. Ama o çocuğun hiç suçu yoktu. Dokunulmak, dokunulmak bu kadar korkutucu olmamalı. Kimseye anlatamadım. Çünkü hala atlatamamıştım. <laughs> Üniversitede özgürleşmeye çalıştım. Makyaj yapmaya başladım, açık giyindim.
Ama içimde hep bir suçluluk vardı. İlk ilişkim oldu. İkisi de, ikisi de fiziksel temasta panik ataklarla sonlandı. Her seferinde bende bir problem var diyordum. Sorunun ne olduğunu bilmiyordum ama. Hala adını koyamıyordum. Google'a çocukken dokunulmak yazdım. Çıkan yazılar beni ağlattı. Sonra bir psikolog buldum. İlk dört seans. Hiç, hiçbir şey anlatamadım. Söyleyemedim çünkü utandım. Beşinci seansta ben dokunuldum dedim. İşte o gün ağladım. İlk kez konuşmak bana nefes aldırdı. O gün içimdeki o küçük Elif'in sesi çıktı. Bana bir şey oldu. Hazırlık terapiler devam ederken hayatımın üzerine girmeye başladı. Bir erkekle ilişkim oldu. Ona gerçeği anlattım. İlk kez ben bir erkeğe ağlayarak bana yapılanı anlattım ve bana sarıldı. O an, işte o an suçluluğun ben olmadığını anladım. Yüzleştim dayımla. Dayım hala hayatımdaydı ve ben onunla konuşmak istedim. Bir parkta buluştuk. Gözünün içine bakamıyordu. Ben sana ne yaptım dedi. Sen benden çocukluğumu çaldın dedim. Ben hayatım boyunca kendimden kaçtım. Dokunulmaktan korktum, sevilmekten korktum. Annelikten ya, kutsal olan annelikten korktum. Ağlıyordum, bağırıyordum, çağırıyordum. Ama o sadece susuyordu. Bugün, şimdi o Elif otuz beş yaşında. Evliyim. İlk kez gerçek bir sevginin içerisindeyim. Terapime devam ediyorum. Hamileyim. Ve biliyorum, biliyorum çocuğuma asla o karanlıkları yaşatmayacağım. O küçük Elif sustu. Büyüdü, konuştu. O Elif artık yaşamayı seçti. Kadın olmak bazen sadece anlatabilmekti. Ben gerçek sevgi ve çocuğumla beraber yaşamayı seçiyorum. Susmayı değil.